Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Age of History 2 videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Doğu Roma ile Roma kuracağımız bir serüvende. Yanılmıyorsam 8. bölüm olması lazım. 8. bölüm çekiyoruz. Bugünkü hedeflerimizden başlıcaları ben en son burada asimilasyonları yaparak bırakmışım. Başları Afrika Yarımadası'nın, ah Yarımada diyorum. Afrika'nın kuzeyini tamamen almak olacak. Çünkü artık Roma'yı kurmaya yakınız ya, kurmalıyız zaten. Ya da Lüksemburg'u da mı alsam bilmiyorum şu an. Altın Ordu'yla da Lüksemburg savaştaymış gerçi. Ve yeniliyor şu an. Fikrim yok aslında yani bunlara da saldırmak mantıklı geldi şu an bir. Bekleyelim. Bekleyelim dostlar. Bakalım durum neyi gösterecek. Lüksemburg gelecek mi Altın Ordu'ya? Yenerse sıkıntı. Ben kimle savaştayım? Ben Horizon diye bir devletle savaştayım. Geç. Şimdi Altın Ordu biraz comeback atsın. Ben ordularımı Milano sen özgürlük arzusu Fransa bir saniye hem de aslan artı 4 bebek. Neyse bar kim? Sen kimsin? Lüksemburg sen kimsin? Ha, anladım. Lüksemburg bunların hepsiyle savaşta. Milano Lüksemburg'la savaşta ve şeyle ittifak. Sen bununla ittifaksın. Fransa kimsenin vasalı değil o zaman Fransızlar. Lüksemburg mu vasal? Fransa'nın. Yok değil. Yani değişik bir şeyler dönüyor orada ama neyse sorun yok. Avrupa'yı biz alacağız zaten. Merak etmesin hiç kimse. Ne oluyor bak burada değişik değişik devletler kuruluyor. Avrupa birbirine girmiş durumda. Yani ben oraları yerleştireyim. Devam edelim. Dostlar savaşımızı ilan ettik. Lüksemburg'a ve saldırımıza geçtik. Başkentindeki orduların tamamını kullandım. Ve şu anda saldırıyoruz. Zaten ben kolay yeneceğimizi düşünüyorum açıkçası. Çünkü zaten halihazırda Lüksemburg uzun süredir Avrupa'da, Orta Avrupa'da savaş yapan bir ülke ve bu kadar savaş yapan bir ülkenin savaş yorgunluğu da yüksektir. Yani halkı da yorgundur açıkçası. Ben de bundan yararlanarak hem de benim müttefikime savaşı ilan ettiğinden dolayısıyla ona savaş ilan etmeye karar verdim. O yüzden devam edelim. Bu şekilde ben biriyle daha savaşa gireceğim büyük ihtimal. Şimdi kimle savaşa gireceğim? Kim bilir? Sen kimsin?
A Chen diye bir anlık sorun değil. Lyon'la da mı savaşta? Yok, Lyon'la savaşta değiliz. Şöyle yapalım. Lyon'la da savaşalım o zaman. Hızlı bir şekilde. 27 binlik bir ordunun şöyle bir kısmını çek geriye. Şurada da biraz ordu bas ve devam edelim yolumuza. Lüksemburg'u fethetmemin asıl sebebi dostlar, zaten biliyorsunuz, şey yapmamız gereken eyaletlerde, toplamamız gereken eyaletlerde Lüksemburg'da var kendisi. Yani bunun Orta Avrupa'ya kadar giriyor Roma krallığı. Ben de bundan dolayı Roma'yı fethedeceğim. Roma'yı diyorum, <laughs> Lüksemburg'u fethedeceğim. Roma'yı fethettik zaten. Avrupa'nın işlerine girmem lazım. Yanlışlıkla tur atladım. Umarım sorun yaşamam. Çok güzel. Şuradan biraz asker çekebilir miyiz? Buradan da devam edelim. Aynı şekilde. Şu kimse, buna da savaş ilan edeceğim ayaküstü. Gerçi orada askerim az ama şu 40 binlik orduyu çekebilirsem öne doğru daha aktif bir şekilde saldırırım. Evet. Güzel güzel güzel. Hadi. Tamam. Sadece şurada bir kayıp verdik gördüğüm kadarıyla. O kaybı da hemen toparlayalım. Şuradan 9 binlik ordu devam etsin. Lüksemburg bu arada güçlüymüş beklediğimden. Gayet de güzel bir şekilde savunmasını yapıyor adamlar hocam. Ben beğendim açıkçası adamların savunma şeklini. Ya işlerine kadar girdik artık. Bence şu ordunun birazını çekebiliriz artık. Yani şu kadarını. Çünkü burada çıkartabileceğim max ordu sayısı 10.000, 15.000 filan. Ve bende ne kadar ordu var? Bu arada Q yap. 20 binlik kadar bir ordu var. Bunu da çekebilirsin. 20.000 kadar tek toprakta var düşündüğünüzde. O da en az 70-80 binlik bir ordu var. Ve bunu yıkması imkansız diyebiliriz. Sen kimsin ya? Sen şeysin, anladım. Sorun değil. Tek turda bitirelim hemen. Şuraya biraz ordu çekelim. Hiç aralardan filan kaçmasıyla uğraşamayacağım. Son topraklarını da alalım. Bu bölgedeki sen kimsin? Savaşta olduğum şu bölge var. O bölgeyi de ordumuzu çekebilir miyiz? Saldırmadan. Tamam, orayı kapattık, aldık. Güzel. Şu orduyu da bölelim. Şu adamları da savaşımızı ilan edelim. Gel. 14 binlik orduya direkt buradan çıkıyorum. Şuradan da 77 binlik bir ordum bekliyor halihazırda. Bu arada evet. Sanki biraz şey gibi. Lüksemburg orada dayanacak gibi bir hali var ama biz güçlüyüz gerçi. Roma'yız. Çok koskoca Roma İmparatorluğu. Evet, dayanıyorlar bu arada. Güzel de dayanıyorlar. Şu şekilde saldırmaya devam edelim. Hem de böylece Lüksemburg'u fethetmiş oluruz. İçten fethetmiş oluruz. Şu orduyu da çek bu yere.
Sorun değil. Dağılabilir oradan. İlk turu ona vermese dağılamayacaktı da. Yanlışlıkla tur atladım galiba. Sorun değil. Çok da ilerleyemedi. Şu şekilde gidelim. Üstlerine. Şu orada aslında tamam, oraya saldırmasın. Biraz da buraya da alsın. Biraz da buraya da alsın. En azından engellesin orada. Sen de bir şekilde şöyle devam et. Fetihlerine devam et. Yok kardeşim, almayayım. Güzel, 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 güzel. Şurayı da fethedelim. Oraya bir ordumuz geliyor zaten. Buraları da alalım hemen. Ve hareket etmemize gerek kalmasın. Yok kanka, eyvallah, almayayım. Bitmiş olması lazım. Lüksemburg'un neredeyse tamamını aldık. Benim için lazım olanı neredeyse hepsi. Şu şekilde alayım ben benim için lazım olanını. Bu içlere çok girmeye gerek yok aslında ama şu şekilde biraz alalım. Şuraları da toplarız ileride. Fransa'yı da tabii ki de alacağım. Fransa ve çevresini. Yoksa ne işe yarayacak? Aldığım topraklar, öyle değil mi? Bayağı bir yıldızım var daha. Zaten Avrupa'nın ortalarına kadar almam gerekiyor normalde de. Ya öyle hatırlıyorum. En son öyle bir şeydim. Şöyle Alman sınırlarına kadar neredeyse almamız gerekiyor. Onu da bana versene ya. Neyse, böyle de olabilir. Güzel bir barış anlaşması ile toprakları alıyoruz dostlar. Ben isterseniz tüm orduları bir araya getireyim ve asimilasyon işlemlerini başlatayım. Evet dostlar, tüm asimilasyon işlemleri tamamlandı. Şu şekilde ortalama bir asimilasyon değerine ulaştık. Ve Afrika Savaşı'mıza direkt olarak geçişimizi yapıyoruz. Fas ve Tilimsan eyaletlerini sen kesin orada mı? Bunun için hiç uğraşamayacağım. Şöyle bir hile yapalım. Zaten daha doğrusu uğraşacağız Altın Ordu'yla ama şu an istemiyorum. O şekilde söyleyeyim. Şu an hiç Altın Orduluk bir istemiyorum. Yani zaten alabileceğim bir devlet. Gerek olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden küçük bir bug'dan, hile gibi bir şeyden yararlandım. Siz de bunu yorumlarda kusuruma bakmayın. Dostlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Bayrama özel çekiliş var orada da. Çekiliş olacak daha doğrusu. Bayrama özel değil, 100 abone özel. 100 abone olmamıza da şurada çok bir şey kalmadı diye söyleyeyim size. Bu arada şu Tilimsan'ı da halledebilir miyiz artık? Ayıp olmayacaksa.
Bak şöyle küçük toprak falan var. Onları da alalım. Dörde böl ordunu. Gerçi ortaya biraz fazla gönderseydik iyi olabilirdi. Neyse sorun yok. Şu şekilde tüm topraklarını da alıyoruz. Tamam, oraya ilerlesin, sorun değil. Biraz fazla böldük şu bölgeye ama neyse. Arkaya bir çıkartma geldi. Fas tarafından. Arkaya birkaç çıkartma bir geldi. Şu şekilde yapacağız. Bir de asker alma işlemi yapacağız. Göndereceğiz bu kıyıya. Burada da yapalım. Şuralarda asker alma işlemi lazım. Arka arkaya çıkartmalar atıyorlar çünkü o bölgeye. Sen şu bölgeye at. 7000'lik orada. Burada dursun hala çıkartma için bir ordu daha gördüm orada. Şöyle bölelim bunları da 1500, 1500, 2000. Aynen. Güzel. Tamam, oradaki tüm saldırıların hepsi hesaplandı. Ve durdurulması için çarelerine bakılıyor. Bu şekilde devam edelim. Roma için önemli olan topraklar bunlar. Biz de bunları almakla yükümlüyüz. Yoksa Roma kurulmaz. Bizim hedefimiz Roma kurmak. Bu arada dostlar, seriye ilk defa falan göz atan varsa biz ilk başta Bizans ile başladık. Bizans ile başladıktan sonra dedik ki neden daha şey olmasın? Nasıl desem, daha zorlaştırmayalım. Bizim normal hedefimiz Doğu Roma kurmaktı. Ondan sonra ben de kendi kendime düşündüm ve karara verdim. Roma İmparatorluğu'nu kuracağız bu serimiz boyunca. Ki bence gerçekten güzel ve eğlenceli bir seri olacak bu bizim için. Doğu Roma olarak alacağımız başka bir toprak Afrika'da ne var? Şu toprak var, hiç sorun değil, alınır. Şuralar var. Portekiz, Kastilya, Altın orada. Neden her yerde toprağım var evladım? Fransa, İngiltere. Ve gerçekten büyük bir ölçümü dostlar. Daha bir 2-3 bölümümüz daha var en azından. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Discord sunucumun linki her zaman gibi açıklamada ya da sağ üstte etiket olarak videonun başında veririm. Büyük ihtimal etiket olarak vereceğim. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.